Merhaba Eğlence Delisi takipçileri, ben Abdullah. Bugün sizlerle yepyeni bir challenge ile karşınızdayız. Dünkü videoya elli altı görüntülenme almış arkadaşlar. Sabah kalktığımda baktım. Bugün arkadaşlar pompalı challenge yapacağız. M dört Süper doksan kullanacağım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, hemen bir gemi maçımıza girdik. M dört Süper doksan'la bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğim. Hemen şöyle bir bombalayacağım mekanı. Aldı. Aldı evet. Fenafalı on. Fenafalı on seviye arkadaşlar adamın ya. İlk ölen kişi de ben oldum. Böylelikle. Oba. Abi tam mermi doldururken gittim ya. Evet arkadaşlar, bir kill aldık. Bizim takım süper. Ben gideceğim arkadaşlar şimdi şöyle bir mekana. Güzel. Böyle biraz gidelim. Şimdi bunlar gelecek arkadaşlar. Şu an var ya yukarıda.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Evet arkadaşlar, kasaba gönderdim adamları.
Seri katil. Seri katil.
Oba, seri katile bağladık yemin ederim. yedi kill aldık arkadaşlar. Vallahi süper gittik. Çok iyi oynadım. Vallahi ben kötü oynayacağımı düşünüyordum. Değdi. Şimdi ben bir şu tarafa gideceğim. Baba affeder mi? Affetmez. Lan tek atmadı. Abi dur, tek atmadı. yirmi bir on sekiz. Şöyle karambite de geçelim. Baba şimdi gel baba.
Abi fenefalcılar ya bunlar, yemin ederim. Abi durun arkadaşlar. Vallahi bence ilk başlarda güzel adamların içinden geçtik. Şöyle bir pozisyon. Abi çıktı Asil Dadaş. Asil Dadaş. Gel lan abi, sen mekanda ne altları çeviriyorsun?
İntikam.
Ya kardeşim bir vuramadık. Bir vuramadık. Abi Boron iki vuruyor ya. Adama bak. yirmi altı yirmi dokuz. Devam edelim. Ya bir dur dur.
İntikam.
Evet aldık o adamı. Arkadan bizi aldılar. dokuz kille birinciyim. Yalnız takım çok gevşek.
Katil avcısı.
Abi bir kill daha aldık. yirmi dokuz otuz dört böyle bir şey yok ya. Üf. Bizimkiler oynamayı bilmiyor yemin ederim. Şöyle bir bekleyeceğim.
Tam kafadan.
Aldım.
Lider katili.
Şimdi mekana gideceğim. Şurada beklersem büyük bir ihtimal gelecek. Gel gel. Oğlum nerede lan bunlar? Adamlar nerede geziyor hele bak ya. Alamadı bak ya.
İki kişi.
Aldım. Güzel. Şöyle. Gelen olursa
Üç kişi.
bekliyorum şurada.
Kasap.
Gene aldım. Güzel. Buradan kesin birinci oluruz. Lan dur dur dur.
Seri katil.
Oynamıyordu ilk başlarda ya. Şimdi de oynayası tuttu.
Gel sen. Gel gel gel. Abi kırk iki kırk beş lan. Lan yürü. Böyle bir skor kırk beş kırk beş. Alın lan, alın alın alın. Şöyle. Değdi vallahi değdi. Abi kırk yedi kırk sekiz lan. Al kırk dokuz kırk yedi ve bitti. Ya bitti ya, yenildik. Böyle bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Kısa bir maç oldu. on beş kill aldık.
Maçı kaybettin.
Evet. Çıkalım şimdi. Şunları bir toplayalım. Evet. İnceleyelim arkadaşlar. Şöyle aç diyelim. Şimdi arkadaşlar bir bakacağım yavaş yavaş. Taze taze. Demir verdi. Ivan Rakitic verdi. Şamil verdi. Recep Mecep verdi. Şöyle bir geçelim. Tamam diyelim. İki tane verdim baba. Şuradan bir daha ekipmana gidelim. Kasaları bir daha. Oo, iki tane daha var. Güzel. Şunları bir açayım arkadaşlar ben. Hafiften yavaş yavaş bakıyorum. Sonrakini de açalım. Bir bakalım. Abi çöp veriyor arkadaşlar bunlardan vallahi ya. Evet. Şimdi şu silahlara biz bir girelim. Şimdi şu silahlarda arkadaşlar biraz yükseltmeler yapalım. Evet arkadaşlar, e, pompalı challenge'ımız böyleydi. Bu challenge'a da arkadaşlar yine elli altmış görüntülenme gelirse yarın yenisini yeni bir challenge çekeceğim. Burada U T S on beş varmış. Şuradan ben M P T yetmiş altımı alayım arkadaşlar bir daha desteğe. Çıkardım ben videodan önce onu. M P T yetmiş altı bakıyorum şu an.
Evet şu arkadaşlar aynen. Arkadaşlar buna desen çıktı. Dürbünü var. Susturucusu var. Bu var. Ama ben bunları çıkartıp kullanıyorum. Neden? Öyle sesi daha çok güzel çıkıyor. Şöyle ama bu olsa da bir şey olmaz yani. Şuradan bakayım süremize de. dokuz otuz beş diyor. Evet arkadaşlar. Genel olarak challenge'ımız böyleydi. Daha fazla challenge videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya yine elli altmış bin görüntülenmeyi istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.